Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, 29-30 Mart'ta sizin 5. evinizle 8. eviniz arasında gerçekleşecek bir bulanık enerji görünümü var. Merkür-Neptün kavuşumu sizin 5. evinizde, Mars da 8. evden oraya tetik veriyor olacak. Burada sizin dikkat etmeniz gereken şey doğru düşünemediğinizin farkında olmak. Bulanık bir enerjinin olduğu, zihinsel enerjinizle özellikle ilgili bir bulanıklık yaşadınız. Belki bunu yüksek enerjinizi yaratıcı bir şekilde ifade etmeye kullanırsanız faydalı bir görünüm haline gelebilir. Onun dışındaki bütün kararlarda eğer bir karar alıp hayata geçirmekle ilgili bir durum varsa, bir borç almak, kredi almakla falan ilgili bir durum varsa bir süre beklemenizi tavsiye ediyorum. 1-2 gün 29-30 zaten 31'de hadi etkilese birinde falan geçecektir bu bulanık enerji. 2 Nisan'da Ay-Mars karşıtlığı var. Ay düğümleriyle kavuşuyor. Bu 8-2 aksınızı tetikliyor. Yine sizin dikkat etmeniz gereken şey özdeğer duygunuz, öz sevginiz, işte nakit paralarınızla falan alakalı alan zarar görebilir. Mars'ın 8. evden vereceği bir sert etkiyle, çünkü acelecilik de verebilir bu, bir takım sıkıntılar da verebilir ama borç alacak meseleleriyle ilgili özellikle dikkat edilmesi gereken, acele edilmemesi gereken bir zaman 2 Nisan. 8 Nisan'da Merkür Koç burcuna geçiyor. Merkür'ün Koç burcuna geçmesiyle sizin 6. evin alanınızda zaten Güneş ve Venüs oradaydı Kiron'la. İş güç, günlük meselelerle alakalı alan, sağlığı ben sağlık olarak söylüyorum ama hastalıklar alanıdır 6. ev. Hizmetlerle alakalı alanda bir takım var olan hareketliliğe Merkür etkisi de eklenecek. Belki bir akılcılık falan gelebilir oraya. Belki bir pratiklik gelebilir. Bir takım çözümsel davranışlar ve düşünceler üretmeniz kolaylaşabilir. 4 Nisan'dan itibaren. 7 Nisan'da Venüs-Mars 60'lığı var. Çok tatlı bir 60'lıktır bu. 8. evle sizin 6. eviniz arasında yerleşim olarak pek keyifli bir yerleşim değil. Fakat bu iki enerji çok sevimli bir açıyla bağlanıyorlar. Dostça böyle keyifli bir açıyla, destekleyici bir açıyla bağlanıyorlar. Bunların ikisine de açı veren bir Ay-Jüpiter kavuşumu var 7 Nisan'da. Bu da Kova burcundan geliyor olacak. Kova burcu sizin için 4. ev alanı. Bu sizin aileniz ve gayrimenkullerinizle falan alakalı alan, büyüklerinizle alakalı alan. Yani sizin hastalıklarla, sağlıkla falan işte dönüşümle falan bir ilgili meseleleriniz olacak ama yumuşak enerjilerle bu süreci atlatacaksınız. Belki ailenizin sağlığıyla, anne babanızın sağlığıyla ilgili bir takım meseleleri daha yumuşak atlatacaksınız diyebiliriz. Ya da işte belki bir taşınma fikriniz falan varsa taşınmaya karar verebilirsiniz. Veya işte taşınmayı sonlandırabilirsiniz. Hani artık bir hareket vardır orada ve o alanda banka kredisiyle alınmış bir evin mesela taşınılması meselesi gündemde olabilir o süreçte. Tabii çok ekstrem uyduruyorum şu anda ben. <laughs> Siz yine kendi case'inize göre yorumlama yapın. 6. evde bir günlük işlerde artmayı gösterir işte. Belki o işle uğraşacaksınız falan. Hani taşınma, yerleşme falan, bunlar önemli büyük meselelerdir. 4 gayrimenkul 6 iş güç günlük meseleler, 8'de krediler falan, krediyle alınan bir ev ve gayrimenkul olarak hani katı bir madde olarak, hani sabit bir madde olarak hayatımıza giren bir paradan bahsediyoruz. Böyle bir enerji var. Keyifli bir enerji sizin için olabilir. Eğer bunu sağlık ve işte enerji bakımından değil de borç alınmış bir paranın sabit bir böyle mala, mülke dönüştürülmesiyle ilgili kullanırsanız. 7-10 Nisan arası 9 Nisan'da zirve yapan bir enerji var. Yine Ay Neptün kavuşumunun Mars'la karelenmesi. Bu da çok sıkıntılı bir açı. Sizin 5 ve 8. evlerinizde gerçekleşecek. 8. evdeki Mars, 5. evdeki Ay ve Neptün kavuşumuna bir baskı yapacak. Tıpkı 29-30 Mart'taki enerjiye benzer bir enerjiyi deneyimleme ihtimaliniz çok yüksek. O günlerde ne yaşadığınızı bir dönüp bakın. Eğer sıkıntılıysanız o dönemlerde, bu süreçte de yine sıkıntılı olacaksınız. Dikkat etmenizi öneririm. Belki bilinç dışından ilham da gelebilir. Bu şekilde de deneyimleyebilirsiniz. Çünkü 5. evdeki Ay Neptün kavuşumu ilham, aşkla falan alakalı deneyimlenebilir. Aslında bu açıları en, en olumlu deneyimleyebilecek olan burç sizsiniz sevgili akrepler. Çünkü Ay ve Neptün çok tatlı olan hani aşkla alakalı bir eve yerleşmiş, 5. eve. Yaratıcılığınız da artabilir bu sert açılanma sırasında. 12 Nisan'da Koç burcunda bir yeni ay var. Koç burcu sizin 6. ev alanınız. Bu 6. ev alanında çok köklü değişikliklere neden olabilecek bir yeni ay. Belki 6. evle ilgili bir sürü karar alıp veya bir sürü şeyi değiştirmek zorunda kalabileceğiniz. 6. ev alanında değişiklikler rutinlerle alakalıdır arkadaşlar ve sağlıkla alakalıdır. Umarım çok böyle kökten sizi etkileyecek bir takım sağlık problemleriyle uğraşıp hayatınızı değiştirmezsiniz. Onun yerine belki hayatınıza katacağınız bir takım böyle çok iyi olumlu enerjiler, işte bir spor yapmayı hayatına katmak, işte düzenli yaşamı hayatına katmak ya da işte normal koşullarda edinmek istediğiniz çok sağlıklı bir alışkanlığı hayatınıza katmak şeklinde deneyimlersiniz. Ya da bir köpekçik alırsınız mesela. Siz o güne kadar hiçbir köpekçikle yaşamamışsınızdır. Bilmiyorsunuzdur onunla birlikte yaşamanın nasıl bir şey olduğunu. Siz pat diye bu tarz bir şeye karar verirsiniz. Zaten enerjiler de o şekilde ilerliyor. Ondan sonra köpekçik sizin bütün yaşamınızı, o düzeninizi falan alt üst eder. Ve bu da sizin hayatta bakış açınızı <laughs> belki tamamen kökten değiştirmenize neden olabilir. Yani hayatta bütün enerjileri biz negatif olarak değerlendirmiyoruz. 6. evde alışkanlıklarımızı güzel meselelerle, kararlarla da değiştirebiliriz sevgili akrepler. 13-15 Nisan arası Jüpiter Satürn'ün Mars'la güzel bir açılanması var. Satürn'ün açısı orblu fakat Mars'ın açısı Jüpiter'le olan açısı orblu değil, partile yakın. Bunu da Güneş 60'lık açıyla destekliyor. Jüpiter, Satürn ve Mars'ın birlikte açılanmaları genellikle bizi somut alanda, yani yaşantımızda bir takım değişik, mesela evleneceksin, evlendin, Jüpiter, Mars, Satürn sahnededir. İşte çok büyük güzel hayalindeki evi satın aldın. Jüpiter, Mars, Satürn devrede falan. Yani bizim için çok önemli somut gelişmeler sağlayan gezegenler Jüpiter, Mars ve Satürn'dür ve bu gezegenler sizin için 4, 6 ve 8. evlerden devrede olacak. Bu biraz önce söylediğim o hani bir senaryo söylemiştim ya, bir ev alırsın da taşınırsın, işte bütün rutinlerini değiştirir, bütün yaşam alışkanlıklarını değiştirir, bankadan borç bulursun veya eşinle parayı bir araya getirirsin falan. Ve bunu hayata geçirirsin. Nerede? 4. ev alanı gayrimenkuller. Yani yeni bir gayrimenkul sahibi olmak şeklinde bunu değerlendirebilirsiniz. Çok şanslı bir görünüm sevgili akrepler. 15 Nisan'da hemen bu açılanmanın ardına Venüs ve Boğa burcuna geçecek ve Uranüs'te kavuşum yapmaya başlayacak. Sizin 7. ev alanınız, burası da taşınmayla <laughs> alakalı alandır. <laughs> Eşler, ortaklar, partnerleri de anlatır aynı zamanda. Ve Venüs orada Uranüs vardı biliyorsunuz. Bir süredir sizin 7. ev alanınızı bir şekilde karıştırıyordu Uranüs. Değişimler falan getiriyordu. Beklenmedik dönüşümler veya sizin uzun zamandır niyet edip bir türlü beceremediğiniz dönüşümleri hayatınıza bir vesileyle getiriyordu. Bu da o tarz bir görünüme destek olacak. İlk enerjinin oraya gelmesi demek. Bu Nisan ayında bütün gezegenler, tabii ki kişisel gezegenlerin çoğu oradan geçiyor olacak ama ilk gelen oraya Venüs olacak ve orayı enerjiyle dolduracak. Bu eşinizle olan ilişkinizin de güzelleşmesi, renklenmesi, canlanması, bu sevgi duygusunun falan artması falan anlamına gelebilir. Sizin için oldukça şanslı bir zamanı anlatıyor Nisan ayı sevgili akrepler. 17 Nisan'da Jüpiter Ay Mars kavuşumuna çok güzel partili bir üçgen verecek. Bu da sizin yine 4. evinizle 8. eviniz arasında gerçekleşiyor. Yine bir anlamda su evleridir. Bilinç dışı bilgilerle falan alakalıdır. Ailenizle, köklerinizle alakalıdır. Sizin eşinizle, partnerinizle oluşturduğunuz cinsel enerji alanıyla alakalıdır. Yaratıcı enerji alanınızla falan alakalıdır. Bunların birbiriyle üçgen yaptığı çok keyifli bir görünüm olabilir. Yine dediğim gibi maddi meseleler, siz akrep olduğunuz için de daha çok maddi meselelere de vurgu yapabiliyorum burada. Maddi meselelerle ilgili de gelişmeler, borç alacak meseleleriyle, ortak paralarla ilgili meseleler gelişme gösterebilir ve bunlar yine tekrar söylüyorum fırsatlarla gayrimenkule dönüşebilir. Dördüncü evdeki Jüpiter, bu sizin aile köklerinizle alakalı alandır. Orada kendinizi şifalandırmanızdan kaynaklı olarak eşinizle, partnerinizle olan cinsel yaratım alanınız, yani yakınlık alanınız bu çok kıymetli bir alan. Çünkü biz bütün aslında pozitif aktivitelerimizi veya işte yaratımlarımızı 8. ev alanından çıkarmaya başlıyoruz biz. Çünkü orada bir reaksiyon başlıyor. 8. ev alanına çok güzel bir üçgen veriyor. Siz kendinizi şifalandırdıkça eşinizle ortak alanınızda şifalanacak ve oradan artık verimli bir şekilde enerji akışı başlayacak sizin ikinci evinize. Yine bu sizin kendi özdeğerinizle, öz sevginizle alakalı alan olmakla beraber maddi olarak değerlerinizi de anlatan alandır sevgili akrepler. 19 Nisan'da Merkürle Güneş kavuşumu sizin 6. evinizde bu konu, bu rutinlerinizle falan alakalı bir zirve farkındalık yaşamanızı sağlayabilir. Sağlığınızla ilgili bir meselede farkındalık yaşamanızı sağlayabilir gibi 6. ev konularında önemli bir farkındalığı gösteriyor. 20 Nisan'da Güneş ve Merkür Boğa burcuna geçerek sizin eş partner Alanınızı etkiliyor olacak ve burada zaten Venüs de 15'inde geçmişti. Uranüs'e kavuşmaya doğru gidiyordu. O alandaki hareketliliğe çok güzel bir enerji sağlayacak ve bilinç sağlayacak. Merkür'ün de oraya geçmesiyle farkındalık da sağlayacak. Hem enerji, hem istek, hem farkındalık sizin 7. eviniz alanında gerçekleşiyor olacak. İlişkilerde canlanma verecektir bu. Atalet bitiyor. Sıkıntıların çözülmesi için enerji sağlıyor. 22-23 Nisan'da eş partner alanınızda Venüs Uranüs'le kavuşacak. Bu ne demek? Sizin eşinizle olan ilişkinizde çok önemli bir takım gelişmeler, duygusal gelişmeler olabilir. Çok keyifli gelişmeler olabilir. Bu işle ilgili alınacak olursa iş partnerlerinizle güzel para fırsatları yakalayabilirsiniz. Para kazanma fırsatları yakalayabilirsiniz. Güzel bir enerji yakalayabilirsiniz. 24 Nisan'da da Merkür bu ikiliye katılacak. Bu bir takım sözleşmelere, anlaşmalara, hukuki bir takım meselelerin size nasıl diyeyim faydalı olacak şekilde hayata geçmesine yardımcı olabilecek bir görünüm. Evli değilseniz evlenmek için de güzel bir zaman enerji akrepler için. Keyifli bir enerji var Nisan ayında sizler için. Sonra 24 Nisan'da Mars Yengeç Burcu'na geçecek. Yengeç sizin 9. eviniz ve 9. evde hareketlenme başlayacak. Yurt dışı yabancılarla ilgili bir takım seyahat planlarınız varsa onları hayata geçirmek için fırsatlar yakalayabilirsiniz veya o fırsatları yaratmak için çabalamaya başlayabilirsiniz. Yurt dışı yabancılar, yüksek öğretim, din, felsefe gibi alanlarda hareketlenmeler veya rüyalarınızda falan bir hareketlenme başlayabilir. Sevgili akrepler, 24-27 arasında yeni işler için güzel enerjiler, fırsatlar olacaktır. 27 Nisan'daki dolunay sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Bu iş ilişkilerinizle alakalı, eşinizle, partnerinizle falan alakalı meselelerde artık bir takım şeylerin çözülmesi falan anlamına geliyor. Sıkıntıların çözülmesi ve bunlarla ilgili alınmış bir takım kararlar, tedbirler falan bir takım şeyler varsa size onun bilgisinin gelmesi anlamına geliyor. Artı ne anlama geliyor? Sizin kendinizle ilgili çok önemli farkındalıklar yaşamanız anlamına geliyor. 4. ev alanındaki Satürn'ün de bu görünüme bir kare açısı var. İkisine de kare açısı var. Yani köklenmeyle alakalı. Bu sizin ilişkinizin köklenmesi, yeni bir seviyeye gelmesi olabilir. Bazı kararlar alınması şeklinde olabilir. Bir stabilite sağlayacağınız bir dolunay bu ve belki stabilite sağladıysanız o stabiliteyi artık tamam bu iş stabil dediğiniz bir zamanı gösteriyor. Ardından Plüto retro hareketine başlayacak. 6 Ekim'e kadar retro hareketinde kalacak. Sizin 3. ev alanınızda oluyor bu. Bu da ne demek? Sizin işte reklamdır, eğitimdir, iletişimdir, yayıncılıktır, kardeşleriniz ve komşularınızdır, yakın akrabalarınızdır. Bu alanda bazı deneyimler yaşayacağınız, köklü değişimler gereken konuları belki fark edeceğiniz bir zamanı haber veriyor olabilir sevgili akrepler 6 Ekim'e kadar.